Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Bakacağım.
Do you fuck me?
Ama bu ne alaka?
Ne yapıyorsunuz?
Kapatalım.
Oğlum çıkın la.
Girme girme.
Çıkın la.
Ben bayağı vurdum şeye.
Ozi çık. Çık çık. Oğlum dövüşmeyin la, gerek yok la kardeş.
Morgan.
Valla ben güzel takas attım abi.
Dövüşmek.
Bende sıkıntı yok.
Sen kimsin oğlum?
Ozi.
Ha.
Do you fuck me?
Ha. Ha.
<laughs>
Ha.
Abi bu ne alaka beni buradan görüyor?
Hayda. Bir de sırıtıyor ya pezevenk.
Ha.
Aa saçmalığa bak.
İnceden mesaj atıyor. Şu an kameralarda yok da akşam gel.
Onur çok mallık yaptın.
Bu
Ben mi?
Hı.
Kanka ne yapayım amına koyayım? Aptal aptal yerlerden bir şey atıyor. Adamı görmüyor, adam bana vuruyor.
La.
Kanka o çok uzaktan vuruyor.
Sus la.
Onur gider, Ozi giderken de bir iki tane vurabilirdin de hadi neyse.
Dört tane yeter kadar. Dört tane vurdum oğlum, yeter işte, adam olana bitsin ama.
Abi zaten adamın minyona geçeceğim ya.
Baksana.
Çok takılmaya gerek yok.
3 level'da gank atacağım bir yerlere, dikkatli oynayın o yüzden. Fazla ittirmemeye çalışın lane'leri.
Bana mı diyorsun bunu?
Kanka işte ya sana ya Onur'a, ikinizden birine gank atacağım. Bot lane şu an gibi gözüküyor da ittirmişsiniz yine. Yok, Onur'a gideceğim.
Ben niye Ignite girmedim ya? Ignite girmiyorum, kafama tüküreyim ya.
Ignite mi girmedin?
Ha.
3 level ol da geleyim yavaştan. Koşuyorum.
Ay bana oynasan Ivern.
Ozi go. Ama Ozi diyorum, Onur go.
O zaman
Vur. Kesemeyiz ya büyük ihtimal bunu.
Lux şurada ya.
Abi çok vuruyor.
Kaç kaç.
Saçma vuruyor aptal karakter ya.
Helal, tapa doğru geliyorum. Buraya doğru. Buraya doğru.
Yo yo dur dur bekle, bait açacağım, gelecek bana oynayacak zaten.
Tam Ivern ormanına girdim ben.
Tamam tamam sen takıl.
Mana yok mana. Kaç.
Hayat bitti.
Kaç kaç kaç. Ölme lan. Ben buna kraker mi giriyorum yoksa önce çizme mi alıyorum?
Kesersin lan Ferron.
Flash yok.
İyi.
Ya flash'ını alsın mı? İyi oldu. Ona ilk kraker katili. İlk ayakkabı al da sonra kraker katili. Saldırı hızı çizmesi Ozi.
Savaşçı çizme değil mi?
Evet. Kanka item beğenme de.
Ay tek Q'yle bayıltırım ben bunu. Ah lan.
Hadi oğlum az hızlı koş lan.
Fero benim bunu yemem lazım değil mi kanka şu anda da? Şeyim var ya, ölüm var ya.
Sen normalde onun counter'ısın da.
Yiyorum zaten de işte Ivern'den korkuyorum ya.
Ivern gelecek büyük ihtimal sana. Ivern çok hızlı dönüyor ormanı ya. O şeyden çok saçma o karakter.
O Allah'ın emri ya.
Ivern midde. Rahat oyna.
O Yone'nin flash'ı da yok, şeyi de yok. Salak Bey izledi. Aptal herif.
Ben bunu 1v1'de yerim. Yenilmezim de var.
Her türlü yersin. Yone sana bakıyor.
Rakan ne diyor lan?
Biraz canlar azalsın abi. Berit şey yapma.
Stop you fucking talk diyor. Ne diyorsun lan top?
Berit yapma, manam yok manam.
Kanka niye manan yok senin?
Allah kahretsin.
Oğlum bu niye var Onur?
Dedim ya telefon.
Sürer mi Ferhat?
Yürü bak bakayım base'lediler mi? Base'ledilerse ejdere gireceğim.
İşte.
Yardıma gelsenize.
Abi geleceğim. Oo.
Ivern gitti.
Tam sen kaç.
Görmedim o adamı.
Bizim botun gelmesi lazım yardıma. Vur Ozi.
Yone'nin şeyi dönmüş olabilir.
Q'yu kapat Ozi.
Dikkat edin.
Ozi Q'yu kapat.
Olur.
Yalan. Ne onunla vurdum da ölmüyor ki.
Ozi yatıyoruz, Rakan yok.
Abi at artık şeyi ya. Allah Allah.
Rakan ipnesi. Bir de bana laf atıyor şerefsiz.
Ölmedi orospu çocuğu ya.
Lan neyin troll gerizekalı yardıma gitmişim şuraya. Lan ne olur?
Efsane beni salmıyor.
Oturan. Bir yok zaten. Anam yok.
Özel öpmek anlamında kullanma kanka.
Biliyorum ben.
Çok güzel abi. Ivern counter jungle geliyor Viego'nun ormanına. Mid'de değil miydi lan?
Sanmıyor ki orospu çocuğu.
Kanka Ivern'e hiçbir şey yapamıyorum. Tilt olmaya başladım.
FF'ler çıkarız şimdi ya. 15 geçsin tilt olmak.
Öldüm öldüm.
Geldim.
Amına kodumun çocuğu öldüm.
Koy ultiyi.
Ultim yok.
Baksana, Lux'a baksana, çimen içi full bekliyor.
Go.
Bakalım. Aman haydi bekliyor.
Ulan ulti lan Onur.
Ultim yok. Ferit alsın bari kili.
İyi sen. Alo.
Hı?
Yok.
Ölmezsin lan.
Aga ne yapıyorsun diye aradım da.
Helal. Koşuyorum.
İyi.
Geliyorum. Kaçmıyor oyna, kaçmıyor oyna.
Diyecektim de top oynamaya gidelim.
Bence de kaçma oyna.
Ultini niye kullanmadın lan? Manyak. Geliyorum da.
Ha, sonra anladım zaten yağmurlu olduğunu. Lan kafanı kaldır, daha yeni uyandım ama. Direkt bilgisayara oturdum işte uyanır uyanmaz.
Ferit de öldü.
Neyse sıkıntı yok, kuleye öldüm. Yapmayacağım ben. Onur bekle. Onur, Onur, Onur.
Efendim abi.
Go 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 aga.
Öldü öldü.
Helalsin.
Çık Ferit şimdi. Heh. Bana oynayacak o ibne. Oynamadı.
Oynasam tanklar mı? Şey oynar mısın benimle?
Kanka oynayamam dur. Çok içeride. Biraz dışarıda olsa oynardım da. O abi Lux geldi yardım.
Geldim. Ölme lan. Tüh.
Amına kodumu çocuğu ya. Düz vuruş attı ibne.
Oha oğlum.
Abi yeter ya. Vallahi yeter ya.
İyi abi ben savunmasam kulesini alamayacağım. Ananı. Öldüm. Ha range'e girdik yanlışlıkla, kafamı sikeyim ya. İyi bari. Kule öldük en azından.
Kayıp ha burası kayıp.
İyisin kanka, senden güzel dost olur.
O bota gidiyor şu an.
Ejder totem lazım. Ben şuraya bir vurayım.
Ozi Ozi gör bunu la. Uyuma la. Şunu al Onur.
Öldün. O öldü.
Tamam o kesin de.
Tak.
Senin kafanı
Görüyor burayı ya.
İyisin kanka, senden güzel dost olur.
Onur bekle.
Hı.
Bekle. Yürü. Yürü. Bana doğru savaş.
Bu orospu çocukları buraya almaya çalışıyor.
Abi ama yani.
Ultim bozdu Ferit ya.
Geliyorum.
Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum, kurban olayım.
Ne öldüm ben?
Ya sizin ananı sikerim ben.
<laughs> Minyonlar kanka o kadar çok vuruyor ki adamdan daha fazla bana minyon vurdu.
Siz kimsiniz la? Siz kimsiniz de benden habersiz şey falan alamet alıyorsunuz? Siktim Fero ben Ivern'ı.
Öyle.
Karım yaptım bunları. Ah.
Ivern'ın jungle'ına girsem yetişir mi?
Gir kanka, bir gözüm sende olur rahat kanka.
Hep buz mu gitsem ya? Yok ya, Liandry buydu.
Evet, şuradan çıkacağım işte. Buradan milyonlar gelecek yine.
100 gold'a ihtiyacım var hemen. Mid'den 100 gold'umu alayım, daha döneceğim.
Eklenmez 100 gold.
Böyle full bana vuruyor ki anasını satayım. O kadar minyon içinde geliyor bana vuruyor. Adama da vurmuyorum. Kuleye vuruyorum anasını satayım.
Sana geldi hepsi. <clears throat>
Gelsin kaçarım.
Yardım lazım olursa söyle.
Döner keserim bile.
Koşuyorum sana doğru yavaştan. Ultim yok ama.
Yok yok gelme kanka, ben çok iyiyim. Yarrak iyiyim. 4 kişi seks yaptılar bana. Ama Onur bir tane Hüvey'nin SS'ini atma kanka, tamam mı? Hüvey geldi öldürdü beni.
Ben görmedim adamı ya. Ben daha yeni lane'e geldim. Şurayı ittirmeye çalışıyorum. Lux burada, Lux burada.
Ya ben buradan burayı dönemiyor mu kanka? Beyza ne alaka amına koyayım?
Bak kanka gelmiyor ki buraya zaten.
Kanka işte sıkıntı ne biliyor musun Ozi? Tek başınıza iki kişi bir tane Ezreal'ı kesemiyorsunuz amına koyayım. Sıkıntı da o zaten, anladın mı? Sabahtan beri çocuk 50 kere roam attı bir de. Zor bir şey değil yani bir tane Ezreal'ı kesmek.
Ha, Rakan da almayınca ben tek başıma ne yapayım?
Kanka ping at dalsın o zaman yani.
Kanka adam 9 sen şeysin. 7'sin.
Bilmiyorum kanka oynamayı biliyor mu ben burada anasını satayım?
Kanka
Full top oynuyorum.
Lan ne alakası var?
daha fazla şu adam başından.
Full top oynuyorum oynuyorum topa alışıyorum geliyor bot atıyor anasını satayım. O yüzden ben zevk almıyorum şu an anasını satayım.
Kanka ne alakası var? Oyunda her şeyi oynamak zorundasın kanka. İlla sen top oynuyorsun değil, sadece sana top atmak zorunda değil bu oyun. Senden başka milyon tane top lane oyuncusu var yani.
Abi bu ne amına koyayım, sikeceğim ya.
Ulti atsaydın keşke birine.
Bir o çekiyor, bir o çekiyor ya. Hiçbir şey yapamıyorum. Donduruyor Lux habire. Huawei zıplatıyor, Lux donduruyor.
Olmayan kafamı sikeyim, yanlış yere attım.
Çıkmam lazım gibi sanki. Helal.
Keser ya kanka, V'nin itemi bitik ya, çok vuruyor.
Hwei nasıl Ivern'ı kedisi olarak gözüktü? <laughs>
İtemi bitik kanka.
Ha, Ferit Viego. Rakan'a bakayım mı?
Dönüp kesersin de. Öldü.
Kovalamasını istiyorum da yani Rakan keşke bir yani daha önceden görse buraları. Na koyayım, önümden bir şey geçmesin artık.
Ezreal gelebilir.
Lux da bana gelecek. Hepsi bana gelecek şu an.
Vur la bir tane. 3000 param var ya. Gidip gelmem lazım da bunu alacağım hiç.
Ya siz benim Yasuo Plays'imi daha görmemişsiniz kanka.
Abi yiyemedim onu ya.
Siz kimsiniz amına koyayım?
Yemedim amına kodumun şeyini.
<laughs> Ne oluyor lan?
Anasını sikeyim ya.
Telefonu çaldı.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Efendim abi. Alo. Evet abi.
Yalnız babanın üstünde 4K para var.
Ulaşamayız. Onu kaydetmiyor. Kaydetmiyor. Güvenlik amacıyla.
Rusça mı konuşuyorum?
Yok, onu kullanmayız. Zaten kendisi kilitli bir SSD'si hiçbir şekilde ulaşılamıyor içine. Evet yani başka bir SSD istersek onu da kilitler yani o da artık yok olmuş olur. Yani hafızası kullanılmıyor abi yani ben bir yazıcıda hafıza kullanıldığını görmedim. Ya böyle yok o artık yok yani o bilgisayarda varsa vardır yoksa o da yoktur yani bitti.
Şuraya bak Ayver burada kanka.
Hı hı.
Yaptığınız işleme göre değişir abi ben bunu yani tahmin edemem.
Red side yok burada. Tamam yöne burada, yöne burada, yöne burada.
Mesela bir iş gönderilmiştir ya da birisi göndermiştir. Ayarları girişi değildir.
Koşuyorum. Kesersin ya sen onu artık ölmeden.
İnternet üzerinden görüp yani ağ üzerinden.
Hayır ya sen kes anlamda dedim.
Yo yo sen takıl.
Hata diyor.
Bana kill salmakla uğraşma.
Ay amına koyayım kaçtı orası çocuğu.
Yok kaydetmiyor. Kesin.
Flash attı siktim ya.
Evet abi uğraşma hiçbir şey ama.
İyi gel.
Huawei'yi kesersen word olur.
Rica ederim abi iyi günler. Abi yeter ya.
Ne oldu abisi?
Kaçakçılık şubeden aradılar amına koyayım.
Niye?
Fero şunu kapayabilecek mi?
Oradakilerin
Kapatıyorum.
Tamam kes onu kanka sen.
helal.
Ne yapıyor ya? Oğlum çarına bak. Huawei'nin o kadar saçma bir hasarı var ki.
Kanka çok saçma sarı. Bak oğlum bu ne amına koyayım? Önümde niye bu çıktı?
Daisy'sini kesmek lazım ya. Tamam bayağı iyi oldu.
Buranın kesmemiz lazım o fakir.
Ben bota gidiyorum aga. Bot lane yatıyor gene.
Tamam aga.
Helal lan Ozi. Ah be.
İyisin be Ozi, iyisin iyisin.
Buna ne alacağım Ferit la? Kraken dur.
Kanka ebedi kılıç al şu an.
Ay ben buraya minyon kaybettiriyorum. Sürekli gidip.
Oluyor muymuş öyle Ezreal kardeş?
Ha Huawei. E Huawei.
Ivern'ı ormanında yakalamam lazım benim ya.
Bak şimdi iyi izle.
Yetişemiyorum abi ben oraya.
Onur ultin yok mu amına?
Koştum da.
Kanka bizim niye midimiz hiçbir zaman pushlu değil?
Nasıl push'tu değil?
Ben.
Burada push mu olur kanka? Ne, hangi push bu?
Az önce push'luydu kanka. Az önce kule altındaydı.
Delirirsin kanka. Az önce mi?
Buradaki çalı ne alakalı oradaki çalı?
Ha, Ion işte.
Ivern var ya. Evet. Ben o tabdan sonra anladım zaten.
Ne yapıyorsun Rakan? Öldü Rakan. Ha, ölmedi.
Ya Onur Rakan hiç mi oynamadın amına koyayım? Nerede ölüp ölmeyeceğini bilmiyor musun?
Annene laf edeceğim de ayıp olacak yani.
Evet de bir söveyim kanka. Niye ağlıyorsun bu kadar boş?
Oğlum yeter, ben neyden stun yiyip yiyip duruyorum Allah Allah.
Kanka şu, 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 bir de şu.
La havle ve la kuvvete.
Ha, Yonenistan'ın ne zamandır var kanka? Bana bir söyleyin.
Vallahi ben sana şunu söyleyeyim. Adam beni stunladı, ultimi bozdu. Nasıl becerdi bilmiyorum.
Ajdar var. Ajdar almak lazım.
Ay, Ajdar alıyorlar onları şu an böyle.
Ay ay ay. Fero'nun var ya, Fero'nun var ya ormanı katlediyorum.
Baksana, baksana, baksana.
Ah sana vah sana aradım.
Ah sana.
Bu kim la, bu kim la?
Vur la şuna, korkma Ozi. Isırmıyor.
Öyle ham yapar bak. Istırır vallahi çükünü.
Anasını siktim çocuğu.
<laughs> Geliyorum. Ölmeyin. Ölmeyin aslanlarım.
Ey baba.
Ah sana vah sana.
Evet, aha var burada.
Yeter daha, Allah Allah.
Bol bol geçiyorum baba.
Of Fero hiç güleceğim yok amına koyayım. Of. Öne kardeş senin ölüm Allah'ın emri ya, onu değiştirmek için bir şey yapamayız yani. Sen öleceksin yani, o Allah'ın emri.
Ben şunu keseyim abi, paraya ihtiyacım var.
Onur sana kredi çekelim. Faiz.
Şaka şaka. Şöyle kule altı girdim hemen. Çık la. Neden baktım ya?
Rakan geçmiş olsun. Bak.
Amına koyayım dakika 25 olmuş burada.
Sana arada bir bak sana.
Ben var ya fuhuş ekibinin içine girdim az önce. Yo ben buradan ölmeden de kaçtım diye. Ama siz yaptınız.
Lan oğlum.
Sen hala içeride misin? Amına koydum manyağı.
Kanka Ivern ne var? Oy helal lan Ozi. <laughs> Çok şey atmış. Çok totem atmışım da.
Tabii kanka.
Allah Allah.
Adam oyun boyu gerçekten sadece bir tane totem atmış amına.
Yeter oğlum. Bana da iki olsun.
Sen o full canla kestim lan bunu. Var ya kanka.
Kesersin oğlum ya. Keko olsa hadi neyse de.
Hadi. Hadi oy.
Bir de gelin bir de bir de bir de gelin.
Hı?
Bir de gelin bir de.
Yok gidip şeyde botta yöneyi kesmem lazım.
O.
Çocuk çok ittiriyor botu. Bottan push alamıyoruz onun yüzünden.
Kanka biz bir kişi eksik oynuyoruz yani. Dikkat atma.
Sıkıntı değil ya. W yok mu?
Kanka ben birine bir tane dönüp vurabilsem var ya çok güzel olacak da.
Ultim değdi o adam. Niye ölmedi la o?
Kanka full yoneye de full can yoneye de o yüzden öyle.
Yok lan Yone'ye full değildi ki. Ölmedi.
Benim base'e gidip gelmem lazım. Çok acil. Şeyim bitti. Ölümün dansı bitti.
Ne demek bu? Artık anladım. Umut'u support harici oynatmayacak.
Ya yok oynuyor normalde. İyi oynuyor da işte. V'ye karşı pek iyi değil. V'ye karşı iyi oynuyor.
Buraya karşı hiç kimse iyi değil ki anasını.
Cenab-ı Ben iyiyim ağla. Hüvey var ya Hüvey ya.
Kanka karaktere oynamak için herhangi bir bilgiye gerek yok. Ben bile o karakteri iki kez kez...
Rastgele skill atsam.
Evet E'ye iki kez E'ye bastım arasında değil mi? Adam yarı can yedi. Ozi yattı.
Yok oğlum anasını satayım. Sürpriz yaptılar bana.
Fero beni bekle beni. Ölür.
Seni bekleyeyim diyeceğim de oynasa Rakan bunu.
İyi, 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 vallahi iyi. Geldim dayan.
Yok dayanmama gerek yok ya.
Onunu sikim yok oldu tek tüyü adam.
Yardır buradan.
Onunu sikim bitti geri.
Ozi bizim oralarda mide dendim derler.
Şuna bir tuttursam ananı sikeyim.
Evet.
Tutamaz bunlar bizi ya. Bu AV'yi tutar sadece.
Kanka ben çok hasar yiyorum baksana. Ben kuleye vurduğum zaman zaten. Hakan kanka. Fero orada yan. Niye kuleye vurmaz kanka? Hadi lan hadi.
Kuleleri al gitsin ya.
Vurdum lan ultimle ben ona.
Vursana kuleye bitsin hadi.
Bitireyim mi kanka direkt?
Bitir bitir ya boş ver. <coughs> GG. 17'ye 7. Güzel oynadım lan. Uzun süredir Viego oynamıyordum.
İyisin iyisin iyisin. Bizi güzel siktik. Biz dominasyon. Oğlum sen nereye gidiyorsun kardeş?
Bu da çarşıya gidiyor.
Daha malzeme alacağım ya.
Ne zaman geleceksin?
Kılıç. Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmez.
Kime atıyorum ben? Ferit'e attım.
Şey attı.
Attım.